Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik buzluk böreği tarifiyle geldim arkadaşlar. Hem lezzetli hem ekonomik hem kurtarıcı bir tarif. Bu böreği yapıp buzluğa atıp daha sonra istediğiniz zaman pişirebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bu böreğin tarifine başlayalım. İlk olarak karıştırma kabına iki adet yumurtayı alalım. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir şişe maden suyu, dört yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu ekleyip karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra içerisine bir büyük kase lor peynir veya beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Bir büyük kasede rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Biraz maydanoz ekleyip iyice karıştıracağım. Toplamda beş adet yufka kullanacağım arkadaşlar. Bir tanesini seriyorum. Üzerine karışımdan döküyorum. Her tarafına eşit bir şekilde fırça yardımıyla iyice sürelim. Diğer yufkayı da üzerine serdim. Tüm yufkalar bitene kadar bu işlemi uygulayalım arkadaşlar. Şimdi de son katı aynı işlemi uyguluyorum. Fırçayla her tarafını eşit bir şekilde sürdükten sonra kenarlardan bu şekilde katlayalım. Bu şekilde rulo yapalım.
Ortadan kestim ve şimdi streçleyip buzluğa kaldıracağım. Göründüğü gibi yapımı çok pratik arkadaşlar. Hiç uğraştırmıyor kesinlikle. Önceden yapıp misafiriniz geldiği anda çıkarıp pişirebilirsiniz. Buzlukta üç dört aya kadar muhafaza edebilirsiniz. Evet, ikinci rulomu da hazır. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi buzluğa kaldıracağım. Hemen pişirmek istiyorsanız bir iki saat buzlukta bekletin arkadaşlar. Daha sonra da pişirecekseniz pişirmeden önce on beş yirmi dakika kadar önce çıkarın. Biraz buzu çözülünce dilimleyip pişirebilirsiniz. Ben bir tanesini dilimleyip pişireceğim. Diğerini daha sonra pişireceğim. Sizler de kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde dilimliyorum. Çok ince dilimlemeyin arkadaşlar. Bir parmak kalınlığından birazcık büyük olabilir. Üzerine bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı yoğurdu karıştırdım. Üzerine sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. Evet, böreklerim hazır ve fırına gönderiyorum. Böreğim pişti. Şimdi sizlere doku testini göstermek istiyorum. Gerçekten nefis bir börek arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Evet, bugün de tarifimizin sonuna geldik. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Denediğinizde olumlu ve olumsuz yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlarımız için öneri niteliği taşır. Lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.